Yedin?
Bak açtım ve aten bunu açtım aten sabah aten sabah üniversite A D D D dede tabaktan oynatan dedim.
E tamam işte, çok yemişsin. Sen saydın bak, bütün ellerin komple doldu. Akşam yemişsin, sabah yemişsin, gece yemişsin, tabletten sonra yemişsin.
Anne bak bak orada para demiş.
Şimdi dondurma nerelerinde var?
Orada, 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 orada
E, olmayan olmayan yer var mı?
var.
Neresi?
Şaş.
Orada yok mu şu an?
Aha, bak orada doş bak.
Orası boş mu?
Bak orada yapılmadı.
Oraya şu an dondurma daha gitmemiş mi?
Hayır. Bak bak orada durdum ha.
Vay vay.
Bak orada düş. Bak orada durdum. Durdum orada durmuş.
Hı.
Bak orası çelikli çelikli.
Hı.
Çelikli orası. Dur, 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 durmada yersek açılar, açılar.
Öyle mi?
Aha. Anne sana çok yemiştim. Çok, çok kapı açıldı. Dur, bir tane papa. Sonra anne sen aklın oraya. Oraya papayı durdu orada papa. O şun, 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 şun papaydı. O annemedim miydim? Sen aklın oraya.
Şimdi bir tane daha dondurma yemiş olduğun o kapı açılacak mı?
Açacak.
E peki yemezsen ne olacak?
Anne telefonu. Durdum orada eli tamamında ben derim bunu an o yatını ben temsilmem gerekiyor. Şimdi dışarıda.
Ama şimdi dondurma vermezsem sana yarın da yiyemezsin. Çünkü yarın alamayız sana. Ne yapalım?
Dur, dur ben, dur da ben yerim bunu, bunu bak. O çiçek sanedi tam tanesi elmas çiçek sana, çiçek sana arıcı yaşarlar.
Seni